Birinci testin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu çözüm videosunda kullandığım akıllı tahta uygulamasına açıklamalar kısmında vereceğim linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu konuyla ilgili hazırladığım tüm dijital içeriklere de açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Hemen sorularımıza geçelim. Aşağıda verilen fırının çalışabilmesi için gerekli olan elektrik akımının büyüklüğü 35 amperdir. Fırında kullanılan sigortanın üzerinden geçebilecek en büyük elektrik akımı değeri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiş olabilir diye bize soruyor. Şimdi 35 amperlik bir akımla bu çalışıyorsa eğer buradaki 30 amper, 32 amper ve 34 amper bu fırının çalışması için yeterli değildir. Burada 36 amperlik geçen akım fırının çalışması için yeterlidir. Ancak burada şuna da dikkat etmek gerekiyor. Burada fırının üzerinden geçebilecek akım değeri buradaki çalışma değerinden çok çok fazla olmaması gerekiyor. Yani örnek veriyorum, burada 50 amperlik bir akımı sen bu fırının üzerinden geçirirsen bu fırının üzerinden geçtiğinde elektrik devreleri ısınır ve yangına sebep olabilir. Bu nedenle bunların içerisinde sigorta kullanılır. Bu sigorta değerleri de çalışma değerlerinden 2-3 amper fazla bir değere sahiptir. O zaman cevabımız D oldu. Doğada var olan enerji çeşitleri birbirine dönüşür. Elektrik enerjisi verilen enerji çeşitlerinden hangilerine dönüşebilir diye bana sormuş. Şimdi elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşebilir. Evimizde elektrikli ısıtıcılar ya da kettle, fırın, tost makinesi gibi araçlarda biz ısı enerjisi elde ediyoruz. Işık enerjisine dönüşebilir. Evet, lambalarda ya da televizyonun içerisinde ışık enerjisine dönüşüyor. Hareket enerjisi demiş. Hareket enerjisi vantilatörler ya da mikserlerde biz elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürüyoruz. Dolayısıyla üçü de D şıkkı. Bazı elektrikli aletler aşağıda bize verilmiş. Tabloda verilen aletlerden hangileri elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştürmek amacıyla üretilmiştir diyor. Yani ısı enerjisi elde ettiğimiz alet hangisi? Elektrikli sobadan ısı enerjisi elde ederiz. Televizyondan ısı enerjisi etrafa yayılır ama buradaki amaç ısı enerjisi elde etmek değildir. Gitti. Fırın, evet, fırını da aldık. Mikserde hareket enerjisi var. Gitti. 1 ve 3 B şıkkı. Mikser elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürür. Mikserde elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştüren alet aşağıdakilerden hangisidir diyor. Mikserin içerisinde bulunan elektrik motoru sayesinde üzerinden geçen elektrik akımı hareket enerjisi oluşturuyor. O zaman cevabımız D şıkkı. Bazı elektrikli aletler aşağıda bize verilmiş. Verilen aletlerde elektrik enerjisinin daha çok dönüştürüldüğü enerji türleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Yani burada led lambada hem ışık enerjisi hem ısı enerjisi açığa çıkıyor. Ama en fazla elde edilen enerji burada ışık. Bunu göz önünde bulundurarak çözeceğiz soruyu. O zaman led lambada Işık dedik. Matkapta hareket enerjisi daha çok elde ediliyor. Tam o da bir süre sonra ısınıyor, etrafı ısı enerjisi veriyor ama buradaki en fazla dönüşümün gerçekleştiği enerji türü hareket enerjisidir. Direkt cevap çıktı. Elektrikli ocaklarda da ısı enerjisi. Evlerimizde kullanılan şehir elektriği bazı durumlarda olması gerekenden daha fazla gelebilir. Bu durum elektrikli aletlerimizin zarar görmesine, hatta evlerimizde yangın çıkmasına neden olabilir. Gereğinden fazla gelen elektrik akımının meydana getirebileceği olumsuz durumları engellemek amacıyla elektrikli aletlerde kullanılan devre elemanı aşağıdakilerden hangisidir diye bana sormuş. Üzerinden fazla miktarda akım geçerek devrenin ısınıp yangın çıkmasını engelleyen devre elemanı sigortadır. Su ısıtıcıları elektrik enerjisinin büyük bir kısmını ısı enerjisinin dönüşmesi prensibinden faydalanarak tasarlanmıştır. Bu amaçla bu araçlarda nikel krom teller kullanılmıştır. Bu bilgilere göre su ısıtıcılarında nikel krom tel kullanılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bunların içerisinde direnci büyük olan teller kullanılır. Buradaki amaç direncin üzerinden elektrik akımı geçerken zorlanacak ve burada bir ısı enerjisi açığa çıkartacak. Dolayısıyla bunu bize şıklarda D şıkkı vermiş. Belirli görevleri çok az insan müdahalesi ile ya da bağımsız bir şekilde hız ve hassasiyetle gerçekleştirebilmek için önceden programlanmış elektrik enerjisiyle çalışan otomatik makinalara robot denir. Aşağıdaki tabloda bazı alanlar bize verilmiş. Tabloda verilenlerden hangileri robotların kullanım alanlarındandır diye bize soruyor. Şimdi görme engellilere kılavuzluk. Evet, görme engellilere kılavuzluk için bu robotlar kullanılabilir. Üzerlerinde hareket sensörleri olabilir ya da cismi algılamaya yarayan sensörler olabilir. Hareket ettiğinde bir duvar ya da bir engele geldiğinde ses çıkartarak bu görme engelli kişiyi uyarabilir. Uzay araştırmaları için evet robotlar kullanılıyor. Bir gök cismine indiğinde ya da bir gezegene indiğinde oradan örnekler toplamaya yarayan uzay araştırmalarında kullanılan robotlar var. En ünlüsü Curiosity, meraklı. Endüstri alanında da evet robotlar kullanılıyor. Fabrikalarda araçların üretim sürecinde ya da farklı ürünlerin üretim sürecinde biz robotları kullanıyoruz. Elektrik enerjisi hareket enerjisine dönüşebileceği gibi hareket enerjisi de elektrik enerjisine dönüşür. Aşağıdakilerden hangisi hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür diye bize sormuş. Bakın, hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren araçlar jeneratörlerdir ve elektrik üretim tesislerinde burada ilk önce bir hareket enerjisi oluşturulur. Jeneratörler aracılığıyla bu hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüştürülür.
Elektrik üretim sürecinde enerji dönüşümü meydana gelmektedir. Farklı enerji türleri elektrik enerjisine dönüştürülür. Elektrik üretim sürecinde verilen enerji türlerinden hangileri elektrik enerjisine dönüştürülür diye bize sormuş. Rüzgar güllerinde rüzgardan biz elektrik enerjisi elde ediyoruz. Bir hareket enerjisi var. Bu hareket enerjisini jeneratörler aracılığıyla elektrik enerjisine dönüştürüyoruz. Nükleer santrallerde nükleer maddeler ışıma yapıyor. Bu ışıma sonucunda açığa çıkan ısı orada kazanlarda bulunan suyu ısıtıyor. Isınan su buharlaşıyor ve türbinleri döndürmeye başlıyor. Hareket enerjisi oluşturuyorsun. Bunu elektriğe çeviriyorsun. Zaten hareket enerjisi temel mantık. Hareketten jeneratörler aracılığıyla elektrik enerjisine dönüştürüyorsun. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.